Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimizde yine Zamme Sure niyetine okunan sabah namazında ayetlerde ve vassaynel insane bivalideyhi ihsana. Şimdi bununla alakalı biraz sanki çalışmamız lazım arkadaşlar. Allah bize hakkıyla çalışmayı hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Çünkü çalışamadığımız konulardan bir tanesi olarak görüyorum. O yüzden dolayı Allah bize hakikaten bu konuda hepimize yardım eylesin. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki anneye babaya ihsanda bulun. Hemen insan bu ifadeyi kendi üzerine almalı. Hakikaten annesine babasına karşı saygısını, sevgisini, muhabbetini istenen şekilde ortaya koyabiliyor mu? Hizmetini ortaya koyabiliyor mu? Bir insan normalde annesinin babasının yanında yüksek sesle konuşsa en tahbada a'malukum ayet-i kerimesinin tefsirinde var. Bakın isterseniz. Orada diyor ki annesinin babasının yanında yüksek sesle konuşsa bütün amelleri boşa gider. Annesine babasına bağırmak değil, yanında sesli konuşması. Anlatamadım galiba. Anneye babaya bağırmak, saygısızlık yapmak, hakaret etmek, ağır konuşmak değil. Yanlarında nasıl konuşsa yüksek sesle konuşsa. O yüzden bu konuda nasılız? Hakikaten istenilen kıvamda mıyız? Yoksa anneye babaya ağzımıza geleni sayma durumunda mıyız? Efendileri mi olduk yani? Efendileri olduysa <coughs> kıyamet alameti zuhur etti demektir. Efendileri olduysak ne olmuş? Ne demek efendileri oldu? Anne baba bizden korkuyor yani. Çekiniyor. Aman diyor ya. Ya. Allah annelerimize, babalarımıza istenilen kıvamda davranabilmeyi nasip etsin. Bak, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah hükmetti diyor. Evvela Allah'a ibadet edeceksin. Hemen ondan sonra peşinde böyle anneye babaya iyilikte bulunacaksın.
Allah'a en sevimli ibadet, en sevgili ibadet nedir diye bakıldığında vaktinde kılınan namaz, anneye babaya iyi davranmak. Anneye babaya davranmanın karşılığını mutlaka dünyada göreceksin. İyi de olursa göreceksin, kötü de olacak göreceksin. Kale, vakt şeyi yetmezse ahirette de göreceksin. Çok önemli bir şey. Anneye babaya iyi davranmanın karşılığını mutlaka dünyada göreceksin. Ama çocuğundan göreceksin. Ama oradan göreceksin, ama buradan göreceksin. İlla ya. Yani olumlu davrandı, güzel davrandı. O güzel davranacak o zaman sana. Ters yaptı, olumsuz davrandı, ilgisiz davrandı. Aynısını göreceksin. Zıplatacak seni yani. Kural bu. Kanun. Yani annesi babası yanında yaşlandığı halde cenneti kazanamayan kişi Allah'ın rahmetinden uzak olsun diyor. Cibril Emin, Efendimiz de amin diyor. Annesi babası kendi yanında. Sahabeden bir tanesi sırtında taşıyarak, annesi taşıyarak hac yaptırmış. Hac yapmayan bilmez. Hac yapan bilir onu. Hac yapmak öyle. Hac yapmak, hac yaptırmak, sırtında yaptırmak öyle lafla konuşulacak bir konu değil. Gelmiş Resulullah'a demiş, ya Resulallah, annemin hakkını ödeyebildim mi demiş. Resulullah buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Onun anne karnındayken sen o çekmiş olduğu, sen söyle, bir anlık sıkıntısının bile şeyini ödeyemedin. Çünkü o sen doğasında büyüyesin, kaliteli bir insan olasın diye uğraşırken sen o zaten vefat edecek, son anda ne yapayım onun gönlünü alayım diye uğraştın. O sen büyüyesin, kaliteli bir insan olsun diye uğraşırken, düşünürken sen zaten gidecek de bari ne yapalım? Ya. O yüzden Rabbim gerçekten hepimize kıymet bilmeyi nasip etsin.
Amin.
Bakmak lazım hayatımıza. İlgimiz nasıl? Alakamız nasıl? Saygımız nasıl? Bir başka konu, o da şu, o da çok önemli bana göre. Düşünsene sen kaynanana, kayınvalidene ağzına geleni sayıyorsun. Sen sayarsan, yani ne olacak? Kadın da seni anana babana sayacak. Haklı olarak. Kısasa kısas.
Gayet ne bu? Doğal bu. Bunda ne var yani? Sen benim anama babama laf söylersen ben de sana anana babana ne yaparım? Bir ton laf söylerim. Sen bir tane söylersen ben 10 tane söylerim. Kadın milletin özelliği zaten. O yüzden annene babana laf söylettirmek istemiyorsan söylemeyeceksin. Söylemeyeceksin kardeşim. Ağzını tutacaksın. Saygını koruyacaksın. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ. Adamların ilahı batıl ilah. Batıl ilah olmasına rağmen onların putlarına, ilahlarına sövmeyin diyor Allah. Niye? Çünkü sen onun ilahına sövmeye kalkarsan o da senin ilahına söver. Seninki hak, o batıl. Ama bak hak ilahına sövdürtürsün. Allah muhafaza. Gayet bu. Karşılık bu yani. Sen şimdi hakaret edeceksin. Ondan sonra diyeceksin ki bana niye hakaret? Yüksek sesle bağıracaksın. Sen bana niye bağırıyorsun? Sen bakacaksın kendine. O yüzden Rabbim analarımıza, babalarımıza güzel davranmayı hepimize ikram etsin.
Amin.
Eksik davranmakta hepimizi muhafaza etsin. Şimdi neyi bilmiyoruz biz? Bilmediğimiz şeyler ne? Şu. Anne ve hameletu ummuhu kurhan ve vada'atu kurhan. Hameletu ummuhu vehnen ala vehn. Kaç tane var böyle ifade? O anne diyor senin ne sıkıntılarla taşıdı diyor karnında. Ne dertlerle kaldı. Sen şimdi hayatında hamileliği nereden bileceksin hamileliği? Hamileliği bilme şansı var mı sen? Midenin bulandığı, kustuğun, halsizlik düştüğü, yemek yemediğin, her şeyden vazgeçtiğin, hiç bunları anlar mısın sen? Anlama şansı yok. Sıfır. Sıfır, sıfır. Yani yarım dahi değil yani. Niye değil? Anlamazsın ki. Hamileliği nereden biliyorsun? Erkeğin hamileliği mi olur? Gördün mü sen bak? O annen seni ne meşakkatlerde, ne zorluklarda, ne olumsuzluklarda, ne şeylerde taşıyacak. Ondan sonra sen de kalkacaksın. O anneye hakaret edeceksin. Ağır konuşacaksın. Bilmem ne yapacaksın. Oo, senden bir çocuk olmaz.
Veya bir insanı bir saat idare edemeyeceksin. Ya sen <laughs> niye yaşıyorsun ya, ben anlamıyorum. Ben burayı anlamıyorum. Bir insan bir insanı bir saat idare edemiyorsa bu adam niye yaşarsın sen? Nesin sen? Ne yapacaksın? Ne demek sen nesin? Ya sen bir arkadaşın, babanı, bilmem neyi. Ya bir saat bile idare edemiyorsun sen. Necisin sen ya? Bomboş bir adamsın demek. Bir insanı bir saat idare edemiyorsun. Yarım saat idare edemiyorsan, 2 saat idare edemiyorsan, ya gerçekten bomboş bir adamsın ya sen. Yani insan adam demek bile tehlikeli. Yani. Adam ifadesine geri çekmek lazım. İnsan etrafındaki insanları bir saat, 2 saat, bu anasıdır, babasıdır, işte bilmem neyidir, şudur ya, onu idare edemiyor, öyle mi? Onu sen ne yaparsın? Tamam, mesele onu anlatsa ne yaparsın sen ya? Meselen ne sen ya? Onu idare edemezsin. Bunu idare edemezsin. Şunu idare edemezsin. E kimi idare edeceksin sen? Bu adam kendini idare edemez ha. Bak bir adam normalde bir saat etrafındakini idare edemiyorsa o adamın kendini idare edemez. Ya zannetme kendini idare edemiyor. Kendini idare edemez. Allah genişlik kabiliyeti nasip etsin. Güzel geçim kabiliyeti hepimize ikram etsin. Ayet bunlar. Alâ vahn ve fisaluhu fî âmeyn enişkur li ve li valideyk. O seni diyor Mevla Teala 2 yıl diyor emdirdi diyor. Sen diyor ona teşekkür et diyor ya. Ha? Anneye, babaya. Ondan sonra çocuğu olanlar biliyor işte. Ne kadar zorlanıyorsun. Ufacık çocuğa bir hasta olsa hemen o hastane, bu hastane, bilmem ne falan falan. Öyle koşturuyor seni baban. Öyle ilgileniyor. Başına bir iş gelse çocuğun. Aynısı işte, aynısını yaşadılar yani. Sen nasıl çocuğunun başına bir şey geldiği zaman ne oluyor diye ayağa kalkıyorsun ya, öyle senin başına geldi, öyle ayağa kalktılar işte. Aman bir şey mi oldu? Aman şöyle mi oldu? Aman böyle mi oldu? Böyle baktılar. Allah o yüzden çoluğumuzun, çocuğumuzun, anamızın, babamızın hepsinin kıymetini bilmeyi nasip etsin.
Amin.
Ondan sonra senin dertlerin ne olur ya? Hiç hayatını düşünebiliyor musun ya? Evladın paramparça olmuş. Sonra onları topluyorlar, bir poşete koyuyorlar, eline veriyorlar. Sen hiç hayatında öyle bir şey başına geldi mi? Böyle bir şey geldi mi?
Hiç düşünmek yok mu ya? Bizde hiçbir tefekkür yok. Senin derdinden ne olur ya? Ters baktın, düz baktın, yan çizdin, bilmem ne yaptın. Oğlum ters baktın, düz baktın da konu mu olur ya? Ters baktın, düz baktın. Yan çizdin, yan gittin. Oo. Dertsiz başımıza dert alıyoruz biz. Allah hepimizi muhafaza etsin. Amin. Bin yıl olsa, bin yıl olsa ahu vahu sırrı celi, hakka vasıl kimsenin olmaz dili, manevi sohbetle vasıl her veli, rabıtası sayeden mutlak deli, rabıta akrab vesile yarini görmeye sayeden zilzal. 1000 yıl olsa ahu, 1000 yıl sen ah vah desen, sırrı celi, Allah'ın celinin sırlarını istiyorum diye 1000 yıl ne yapsan? Ahlasan, vahlasan. Hakka vasıl kimsenin olmaz dili. Kimsenin bu şekilde ahlarla, vahlarla gönlü Allah'a vasıl olması mümkün değil. 1000 yıl. Mesela adam otursa dese ki ben hafız olmak istiyorum, ben hafız olmak istiyorum, ben hafız olmak istiyorum. Hafız olabilir mi? Olamaz. Ne yapacak? Oturacak, eğitimini yapacak. İşte o yüzden ahlarla, vahlarla insan ne yapmaz? Bir yere varamaz. Ne yapacak? Manevi sohbetle vasıl her veli. Her veli, her Allah dostu manevi sohbetle ne yapmıştır? Bu işe vasıl olmuştur. Manevi sohbet yok, dostluk, rabıtasız sayeden mutlak deli. Rabıtasız çalışıyorsa bir adam, o adam delidir, o adam rahatsız. Bu adamla hiçbir şey olmaz. Rabıta akrab vesile yani. Çünkü rabıta Allah'a ulaşmanın en kısa, en kolay, en güzel, en mükemmel yoludur. Rabbim hepimize başarı versin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle kutbu dairetül velayeti, velayet dairesinin kutbu yani Hazreti Havace Bahaüddin Nakşibendi Kaddesallahu Teala sirruhu Hazretleri der ki, küllemâ kâne her ne olursa nasıl meşhuden gözlenir, ev mesmu'an veya işitilir, ev ma'lumen veya bilinir, fehuve gayruhu teala, o Allahu Teala'nın dışındakidir. Yenbegî nefyuhu, onu reddetmek gerekir. Nerede? Fil hakikati gerçekte, neyle? Bir kelameti la, la kelamıyla.
<laughs> Rabbim hakkıyla başarmayı hepimize ikram etsin. Zatıyla alakalı değildir yani zatı değildir. Her ne kadar meşhut, şahit olunuyorsa, işitiliyorsa, biliniyor, malum olarak biliniyorsa o Mevla nedir? Zatı değildir yani. Yoksa en neticede Mevla Teala'nın efalindendir, esmasındandır, eserlerindendir, sıfatlarındandır. Rabbim o yakınlıkları anlamayı nasip etsin. El Fatiha.